Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konu Asus TUF Gaming serisinden M dört Air oyuncu faresi. Hafifliğiyle birlikte gerçekten dikkat çeken bir oyuncu faresi olduğunu belirtebilirim. Şimdi lafı fazla uzatmadan o zaman haydi geçelim videoya. Kutusunu açtığımız zaman şöyle hızlıca bir açalım ve hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzları burada bizleri karşılıyor. Bazı mouse videolarını da demişimdir. yüz gramın altındaki mouse'ları ben kullanamıyorum. Ama nedense M dört Air oyuncu faresi normal farelere göre bile daha da hafif, yani fazlasıyla hafif, tam kırk yedi gram ağırlığa sahip. Deneyimlerimden bahsetmeden önce kısa bir şekilde teknik özelliklerine değinmek istiyorum. Asus TUF Gaming M dört Air oyuncu faresinde otuz üç otuz beş sensör bulunuyor. Bu sensör on altı bin D P I'lik maksimum çözünürlük sunarken bin hertz'lik de frekans hızı sunuyor. I P S hızımız ise dört yüz, yakaladığı ivme ise kırk G. Dediğim gibi oldukça hafif, yani yüz gramın oldukça altında bir ağırlığa sahip. Asus'un Air Shell tasarımına ev sahipliği yapıyor. Bununla birlikte eli nemlendirme olasılığını minimuma indirerek gerçekten konforlu bir deneyim sağlıyor kullanıcısına. Üzerinde altı adet tuş bulunuyor. Bu tuşların tamamı kişileştirilebilir, ayarlanabilir tuşlar. Armoury Crate yazılımı üzerinden bu tuşları ayarlayabiliyorsunuz. İlerleyen dakikalarda Armoury Crate yazılımını da değineceğiz. Canlı canlı göstermiş olacağım. Bu tuşlar altmış milyon tıklama ömrüne ev sahipliği yaptığında belirtmiş olalım. Tasarımsal detaylarına baktığımız zaman mouse gerçekten şık. Aradaki üçgen desenler olsun, açıklıklar olsun. M dört Air hem sağ hem de sol elini kullanan kullanıcılar için oldukça ideal. Yani tek bir ele odaklanılmamış ancak sağ elini kullanan kullanıcılar için alternatif tuşlarda konumlandırılmış. Scroll'un hemen altında D P I tuşu var. Scroll'da oldukça güzel bir plastik yapısına ev sahipliği yapıyor ve bununla birlikte kullanırken herhangi bir kayma vesaire yapmadığını söyleyebilirim parmak için. Şöyle tuş sesine yakından bakalım. Kablo yapısına baktığımız zaman gerçekten farklı bir yapıda geliyor. İlk bakışta örgü kablo yapısına sahip olduğunu sanabilirsiniz ancak burada Asus'un TUF Gaming Paracord olarak isimlendirilen bir kablo yapısı ev sahipliği yapıyor. Alt tarafında ise kayar teflonlar bulunuyor. Bunlar oldukça iyi bir performans sergiliyor. Özellikle ben bunu test etmek için keçe mousepad üzerinde de test ettim. Yani inanılmaz bir kayma performansı sunuyor. Şimdi de gelin oyun performansını canlı canlı gözlemlemiş olalım. C S G O oynayacağız. Keçe mousepad'imiz var. Buna rağmen alttaki teflonlar oldukça stabil çalışıyor. Kayma performansında herhangi bir sorun yok. Avımızı kaçırmıyoruz. Oh, adam acayip vurdu ama. Akıcı bir seviyede oynadığımı söyleyebilirim.
Ya mouse gerçekten hafif olmasına nazaran benim çok hoşuma gitti. Özellikle ergonomik yapısı tutuş olarak direkt elimi kavradığı için oldukça memnunum. Altındaki teflon kayar bantlar gerçekten çok iyi. Bu sefer de öldük. En kötü silah geldi. Lan çık. Elinizi terletmeyecek yapıda açık bir şekilde bir mouse arıyorsanız oyun performansı konusunda da başarılı bir mouse modeli olduğunu söyleyebilirim. Oyun performansı bu şekildeydi. Oyun testini bir kenara bıraktıktan sonra M dört Air için Armoury Crate desteği bulunuyor. Şimdi de bilgisayarımıza geçelim ve Armoury Crate yazılımı üzerinden mouse üzerinde neler yapılabiliyor, hangi ayarlar yapılabiliyor bunlara yakından bakalım. Üst menüde düğmeler, performans, ölçümleme ve yazılım güncellemesi gibi sekmeler bulunurken ilk olarak düğmeler kısmına baktığımız zaman tuş atamalarını burada birçok şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan sol tuşlar, alternatif tuşlar yani ileri geri olarak default olarak kutudan çıkan tuşlar. Ek olarak da üst kısımda ana tuşlarımız bulunuyor. Örneğin ben sol taraftaki ileri tuşu, yani şurada gördüğünüz gibi üstüne geldiğimiz zaman zaten yanıyor. İleri tuşuna bastığım zaman burada fare işlevinden tutun ekran görüntüsüne kadar birçok işlevliğe kavuşturabiliyorsunuz. Performans kısmına geldiğimiz zaman ise D P I hızını ayarlayabiliyorsunuz. Maksimum on altı bin D P I'lik bir çözünürlük sunan M dört Air'ın dört kademede D P I ayarlaması gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu ayarladığınız D P I kademelerini ise mouse üzerinde bulunan D P I tuşundan da kademeler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Ek olarak sorgulama hızı yani frekans hızını hertz bandında ayarlayabiliyorsunuz. Burada en düşük yüz yirmi beş hertz, maksimum ise bin hertz'lik bir frekans hızı kullanıcıya sunuyor. bin hertz genellikle bu mouse'larda oldukça aktif kullanılan. Ölçümleme kısmına geldiğimiz zaman ise mouse'u kaldırdığımız zaman ki o sensörün hassasiyetini ne kadarlık bir seviyede kullanılmasını gösteren bir özellik. Zaten burada da gördüğümüz gibi kaldırma yüksekliği düşük veya yüksek şeklinde görebiliyorsunuz. Aygıt yazılımı güncellemesi ise burada cihazınıza gelecek güncellemeleri buradan takip edebiliyorsunuz. Mesela güncelleme denetle dediğim zaman bakalım güncellememiz var mı? Herhangi bir güncelleme bulunmuyor şu anda. Cihazınız üzerinde neler yapabiliriz? Bunları bahsettim bu videoda. Armoury Crate yazılım detayları da bu şekildeydi. M dört Air'ın belli bölümleri açık alan mevcut. I P X altı sertifikasına ev sahipliği yapıyor. Suya karşı bir dayanıklılık sunuyor. Yani ilk bakışta neresi suya dayanıklı diyebilirsiniz ama içindeki o bileşen kısmı suya dayanıklı. Zaten mouse'un her tarafı neredeyse açık gördüğünüz gibi. Ama iç bileşenlerde o sertifika kullanıldığını söyleyebiliriz açıkçası. Mouse üzerinde ise antibakteriyel koruma kaplaması bulunuyor. Bununla birlikte o antibakteriyel daha hijyenik bir kullanım imkanı sunuyor. Son olarak değerlendirmek gerekirse oyun performansında olsun, el tutuşu olsun, özellikle eli tamamen kavrayan bir mouse. Yani gördüğünüz gibi benim elim de öyle küçük bir el değil. Orta boyutlarda bir el. Ona rağmen gerçekten güzel bir performans sundu. Yani baktığımız zaman ben oldukça zevk aldım kullanırken. Dediğim gibi hafif mouse sevmem normalde ama burada bir etkileyen bir durum oldu beni.
Kullanırken memnun kaldığımı söyleyebilirim. Armoury Crate yazılımının üzerinden de birçok ayarı gerçekleştirebiliyorsunuz. Mouse üzerinde herhangi bir R G B bulunmuyor. Ürünle ilgili bütün detayları yine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videomuzun konuğu Asus TUF Gaming M dört Air oyuncu faresiydi. Sağ tarafta bulunan iki videomuzu da göz atabilirsiniz ve ortadan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.